Çorba tarifimizi vermeye başlayacağız. Ayça ile ocağımızın başına geçtik. Kübra da bizimle beraber. Ne yapıyoruz? Ne gerekli? Önce gerekli olan malzemeleri bir söyleyelim istersen Ayça'cığım.
Şimdi bu, evet, çok fazla şişkinliğiniz varsa yine ilaç gibi bir tarif vereceğim size. Burada maydanozu kullanıyoruz. Yeşil yapraklı sebzeler, başta maydanoz vücuttaki suları atan en güzel sebzelerden bir tanesidir. Burada yazın böyle gönül rahatlığıyla içebileceğiniz, bir öğün olarak kullanabileceğiniz, sizi tok tutacak, beraberinde bütün hararetinizi alacak, metabolizmanızı çalıştıracak, vücuttaki fazla suları atacak muhteşem bir tarif ve çok basit. Üç tane komponenti var bu çorbanın.
Hı hı.
Maydanoz, biraz pirinç ve yoğurt. Hepsi bu.
Maydanoz, pirinç, yoğurt bu kadar mı?
Bu kadar. Kısa ve öz ama çok lezzetli oluyor gerçekten.
Aa, çok pratik.
Tavsiye ediyorum.
Yapalım. <laughs> Hadi yapalım.
Şimdi burada yarım bağ kadar maydanoz, bolca maydanozumuzu alıyoruz bu şekilde ve bunları böyle doğruyoruz.
Hı hı.
Şu şekilde.
Saplarını atacağız.
Saplarını evet sonra çay yapmak için de kullanabilirsiniz.
Evet, maydanoz çayı çok içerim ben. İyi gelir e, hakikaten.
Hı hı.
Değil mi? O da hem cilde de iyi geliyor. <laughs> Ben o tarafını biliyorum.
<laughs> Kesinlikle.
<laughs> C vitamini.
Maydanoz özellikle sabah kahvaltılarınızda mutlaka tavsiye ederim.
Maydanoz şişliği de atıyor mu Ayça'cığım?
Şişliği atar, ödemi atar. Bütün yeşil yapraklı sebzelerde aynı şeyi söyleyebiliriz.
Hı hı.
Neden biliyor musunuz?
Neden?
Su vücuttaki ödemi çözen en önemli e, etmendir, en önemli maddedir aslında. Ve maydanoz ve yeşil yapraklı sebzelerin su oranı çok yüksek olduğu için ve vücudu susuzluğa kadar karşı koruduğu için, dolaşımı arttırdığı için özellikle ödem probleminiz varsa su oranı yüksek bu sebzeleri lütfen mutlaka kullanın.
Hı hı. Peki.
Burada maydanozumuzu alıyoruz, tenceremizin içine atıyoruz. Şimdi bir kısım maydanozu da çorba piştikten sonra üzerine çiğ çiğ ekleyeceğiz.
Sen atarken ben de şunu şöyle koyayım.
Bunu
Ha, maydanozların bir kısmını önce pişireceğiz. Sonra çorbamız piştikten sonra ekleyeceğiz.
bir kısmını da evet içerisine evet bir çay bardağı kadar pirincimizi güzelce yıkadık.
Bu da bunun püf noktası. <laughs> Evet, yıkadığımız pirinci de maydanozla beraber üzerine koyduk.
Üzerine koyuyoruz. Sonra içerisine su koyuyoruz Esra'cığım.
Evet. Ne kadar su koyalım Ayça?
Bir dört bardak kadar koyabilirsin.
Peki, ben takriben aşağı yukarı artık biliyorum.
Göz, göz kararı koy.
Evet.
Hı hı. Pirinçler yumuşayana kadar bunu böyle güzelce pişiriyoruz.
Hı hı. Bu kadar yeter mi Ayça?
Yeterli bence.
Tamam.
Pirinçler yumuşadıktan sonra içerisine yarım kilo kadar yoğurt. Ee, çorbada bu arada birazcık soğuduktan sonra koyalım ki yoğurt kesilmesin. Yoğurdu iyice karıştırıyoruz. Bunun içerisine ekliyoruz. Yoğurtlu, pirinçli güzel bir maydanoz çorbası oluyor bu.
Şimdi bunun içine yağ koymadık biz.
Evet.
Tuz koymadık.
Evet. <laughs>
<laughs> Bunları ne zaman ilave edeceğiz? İlave edecek miyiz?
Şimdi şöyle.
İzin verecek misin bize? <laughs>
<laughs> Yağ çok önermiyorum çünkü zaten yoğurt koyacağımız için yoğurdun içerisinde de yağ var, doymuş yağlar var. Ekstra bir yağ koymaya gerek yok yoğurt kullandığımız için.
Hı hı.
E, tuz içinde bir çimdik koyabilirsiniz diyelim.
Hı hı.
Çünkü e, biliyorsunuz tuz vücutta en büyük ödem yapan e, madde ve biz bugün bu çorbada ödemimizi atsın diye verdiğimiz için tuzu kesiyoruz.
Tuzu kesiyoruz.
Ama çok e, damak tadınıza uymuyorsa şöyle bir çimdik koyabilirsiniz diyelim.
Çok canımız isterse bir çimdik. Şu kadarcık bir çimdik koyacağız.
Şimdi bunlar böyle güzelce bir haşlanmaya başlasın.
<laughs> İzin aldık. Peki bu haşlanacak, birazdan yoğurt ilave edeceğiz.
Bu sefer yakmayalım ama.
Ya, <laughs> kesinlikle üzerine sonra da kalan maydanozumuzu ilave edeceğiz.
<laughs>
Bakın evet, biz Ayça ile baktık, çorbamız güzel güzel pişmeye devam ediyor. Birazdan yoğurt ilave edeceğiz. En son olarak da maydanozla, değil mi? Yine bir ilavemiz var.
Evet.
Ayça'cığım, ananaslı, kavunlu, çilekli serinletici içecek. Bugün bir başka e, tarifimize bu olacak izleyenlerimize. İstersen şöyle yavaş yavaş yapımına başlayalım.
Şimdi ananas özellikle ödemi olan, şişkinliği olanlarda tavsiye ettiğimiz meyvelerden biri.
Hı hı.
Ee, aslında belki son on yıldır bizim kültürümüze giren meyvelerden bir tanesi ananas.
Hı hı.
Ee, artık çok ucuza marketlerde de bulunabiliyor. Bir tanesi zaten iki üç gün gidiyor doğru e, kullanıldığında.
Hı hı.
E, şimdi ananası bu şekilde bütün olarak almanızı tavsiye ederim. Bunun kabuklarını kendiniz soyun. Soyamıyorsanız da eşinize soydurun <laughs> benim gibi diyeyim.
Artık hazır soyulmuş şekilde de satılıyor marketlerde.
Satılıyor.
Bak biz de onlardan bir tane şöyle edindik sevgili Ayça.
Evet. Hı hı.
Nasıl yapalım?
Şimdi ananasın içerisinde bromelin denilen bir enzim var.
Şöyle.
Bu ne yapıyor? Ananasın e, vücudumuzda hem metabolizmamızı çalıştırıyor hem de fazla suyu atıyor.
Hı hı.
Şu ananasları dörde bölüyoruz.
Hı hı.
Evet. Kavunlarla ve çileklerle birlikte blenderımızın içine atıyoruz. Harika bir yaz içeceği bu. Ve ara öğün olarak da kullanabilirsiniz.
Hı hı. Evet.
Yemeklerden sonra tatlı canınız istediğinde tatlı yerine alabilirsiniz.
Tatlı krizinizi tatlıya bağlayan içeceği yapıyoruz şu anda. Canınız tatlı mı istedi? Çikolata, tatlı, sütlü tatlı falan filan. Bunları bir kenara bırakın. Bakın bundan için. Tatlı ihtiyacımızı gideriyoruz. Öyle değil mi Ayça'cığım?
Evet, evet. Ananaslarımızı, kavunlarımızı ve çileklerimizi içine atıyoruz.
İşte çileğimiz de burada.
Bunu da koyalım.
Şimdi hepsinde mevsimi artık.
Evet, bunları bütün koyuyorum. Hepsini blender çeker galiba, değil mi Esra'cığım?
Gayet güzel çeker.
Hı hı.
Şimdi Kübra'dan rica edeceğim.
Şimdi bunu çalıştırıyoruz.
Evet, çalıştıracağız ve sonra tekrar sizinle paylaşacağız.
Güzel bir meyve püresi oluyor. Sonra içerisine buz parçaları koyuyoruz ve misafirlerinize bile servis yapabileceğiniz güzel bir tat da aynı zamanda.
Şimdi bunu blenderdan geçireceğiz. Sonra buz parçaları ilave edeceğiz ve size de göstereceğiz servis ederken tabii ki. Diğer tarifimize geçeceğiz yavaş yavaş. Kübra'cığım sen blenderdan geçme konusunda bize bir yardımcı olursan çok sevinirim. Diğerini alayım. Ve şimdi de hiç vakit kaybetmeden diğer tarifimize geçelim istiyorum ama çorbaya yoğurt koyalım mı? Bir bakalım mı seninle? Gel, sanki olmuş gibi.
Evet, evet. Evet.
Bir bakalım gel.
Şimdi yoğurdumuz da orada.
Çorbaya nasıl yaptığımızı biliyorsunuz ama ekran başına yeni geçenler için tekrar edelim.
Ben şöyle koyayım birazcık.
Maydanoz haşlanmış.
Pirinçle birlikte.
Pirinç haşlanmış değil. Ayol yanlış söyledim.
Hayır, hepsini çiğden koyduk. Üzerine su ekledik.
<laughs> Evet, yıkanmış pirinci koyduk. Aynen.
Sonra
İşte bu şekilde bir çorba yaptık. Şimdi bunun üzerine yoğurt koyacağız ve bunu soğuk olarak tüketeceğiz.
hı hı, yoğurt ilave edeceğiz. Evet.
Şöyle, evet.
Soğuk çorba.
Üzerine de biraz da çiğ maydanoz koyabiliriz yine.
Yoğurdumuz diyet yoğurt olsun mu? Yoksa normal yoğurt koymamıza izin veriyor musun?
Şimdi ben şöyle günlük yoğurt kullanıyorum. Günlük sütten kendime günlük yoğurtlar yapıyorum. Çocuklara da aynı şekilde.
Hı hı.
Ee, günlük sütten yapılan yoğurtları tavsiye ediyorum. Hazır yoğurtlardan ziyade.
Hı hı.
Ee, şişe sütler satılıyor, çok güzel. İneği olan çevrede bir komşunuz varsa onlardan da alabilirsiniz. Özellikle Anadolu'da bunu bulmak çok güzel oluyor.
Hı hı.
İyice kaynattıktan sonra e, ılınınca yoğurdunuzu kendiniz yapınız diyoruz ve bu şekilde hı hı,
Ben hemen karıştırayım şunu şöyle şöyle, olur mu? Evet.
üç kaşık kadar, fazla su koymana gerek yok Esra'cığım buna.
Tamam.
Yeterli bunun suyu. Şimdi birazcık da maydanozumuzdan doğrayalım üzerine çiğ maydanoz.
Peki. Doğrayalım.
Bir öğün olarak kullanabilirsiniz. Öğlen yemeğinizde zayıflamak için çok faydasını görürsünüz.
Hı hı. Şu önümüzde açalım. İzleyenlerimiz de, izleyicilerimiz de rahat rahat görsünler.
Hı hı.
Herhalde şu anda daha rahat gözüküyordur.
Evet. Tabii bunu böyle yoğurdunu iyice çırpıp koymak lazım. Artık biz bu kadar yapabildik canlı yayında.
<laughs> Evet, biraz çabuk çabuk yapalım. Hepsini izleyicilerimize paylaşalım, yetiştirelim izle-, istediğimiz için biraz hızlı gitmek durumundayız.
Hı hı.
Takdir edersiniz ki. Ama siz bu kadar yeter mi?
Evet. Ama bu çorbayı içtikten sonra biraz daha koy istersen.
Biraz daha çorbamı ister misin? Peki.
Ee, gerçekten daha çok idrara çıktığınızı, daha hafiflediğinizi hissedeceksiniz.
Ya, yaz yaklaşıyor, havalar sıcaklamaya başladı.
Hı hı. Yeterli Esra'cığım.
İşte size serinleten ve tok tutan, aynen öyle.
Gayet güzel. Şöyle üzerine de bir çimdik tuzumuzu da atalım. Madem öyle.
Hı hı.
Hı hı. Üzerine biraz kırmızı biber.
Hiç yağ yok, hiç sıfır yağ, hiç yağ yok içinde.
Hı hı. Şimdi sana bir tattırayım mı bunu?
Çok tattırsana.
<laughs>
<laughs> Ay, rujum bozulmadan. <laughs> Bakayım. Hmm. Eline sağlık, çok güzel olmuş.
Afiyetler olsun.
Gerçekten nefis. Tavsiye ediyorum. Damak tadıma <laughs> güvenebilirsiniz.
<laughs>
Ellerine sağlık. Çok teşekkürler. Şimdi bu kadar mı? Hayır. Bu kadar olur mu? Ödem söktürücü çay da yapacağız sizinle. Gerekli malzemelerimizi hemen söylüyorum. Mısır püskülü. Efendim ondan sonra kiraz sapı, aynen maydanoz ve su.
Kiraz sapı.
Bu kadarcık.
Bu kadar.
Başka hiçbir şeye ihtiyacımız yok. Mısır püskülümüz var.
Evet, burada birazcık alalım şöyle bir tutam kadar.
Hı hı. Bu zayıflatan şey bunlar Ayça'cığım. Ya ben bunlarla zayıflamıştım bir ara sanki.
Zayıflatmaz aslında Esra'cığım. Bunlar <laughs> zayıflatmaz.
Öyle mi?
Bunlar faydalı içecekler olarak düşünebilirsiniz.
<laughs> Öyle mi? Peki.
Su içme özürlü olduğumuz için <laughs> hepimiz diyelim. Bize su içiren e, bitki içeceklerden biridir.
İçecekler.
Kiraz sapını, mısır püskülünü ve şu şekilde maydanozumuzu da koyalım üzerine çiğden.
Hı hı. Koyalım. Böyle olduğu gibi koyabilir miyim Ayça'cığım?
Hı hı. Koy hepsini.
Tamam.
Şimdi bunu ananas doğradık ama Hepsini böyle içine koyuyoruz şöyle. Tamam. Bunu bir güzel dem- demliyoruz.
Demleyeceğiz.
Çok ödem e, probleminiz olduğunda günde üç dört fincan rahatlıkla içebilirsiniz.
üç dört fincan içebiliriz. Aa, ne güzel.
Üzerine biraz limon da sıktığınız zaman o da biraz metabolizmayı çalıştırır, C vitamini tavsiye ederiz. Bağışıklık sistemini kuvvetlendirir.
Normal çay içmektense yaptığımız bu <laughs> bitkisel karışım çayını içmenizi tavsiye ediyoruz. Ödem arttırıyor.
Evet. Ve su ihtiyacımızı karşılıyor.
Evet ve karşılıyor. Peki.
Bizi indiriyor. Özellikle adet dönemlerinde tavsiye ederiz.
İyi fikirde bugün sevgili Ayça Kaya ile beraber biz size şişkinliği önleyen, ödem attıran, aynı zamanda kilo verdiren tarifler verdik. Nelerdi onlar? İşte çayımız. İçinde mısır püskülü, maydanoz ve kiraz sapı var. Bir suda bir, e, kaynatıyorsunuz bir taşım kadar. Ondan sonra gün boyunca dört beş fincan içebiliyorsunuz efendim. Afiyet şeker olsun. Bunun yanı sıra çorba yaptık. Ayça'cığım neler vardı içinde?
Çok basit.
Çok basit.
Sadece birazcık pirinç, yarım bağ maydanoz ve sadece yoğurt.
Evet.
Soğuk içilecek bir çorba.
Evet.
Şişkinliği olanlar için, ödemi olanlar için ana öğün yerine kullanabilecek zayıflatan güzel bir çorba tarifi.
Evet, maydanozlarla yıkanmış pirinçlerimizi pişirdik suyun içinde.
Pişirdik. Sonra soğuduktan sonra içerisine yoğurt ilave ettik. Biraz da çiğ maydanoz ekledik. Bir çimdik de tuz attık üzerine sadece.
Çok az, çok az.
Çok az, çok az.
<laughs> Evet.
Ama gerçekten çok lezzetli oldu.
Çok lezzetli oldu.
Tavsiye ediyoruz ve
Ve son olarak da yine sıra tatlıya geliyor tabii.
ödem attıran tatlı.
Ödem attıran tatlı bu. Tatlı krizinizi tatlıya bağlayan tatlı. Neler var içinde?
Bütün ekip çok beğendi. Hepinize tavsiye ediyoruz.
Evet, hep kameraman arkadaşlarımızın hepsi <laughs> bir test kontrolü yaptılar.
Kameraman arkadaşlarımız öyle yapıyor gerçekten. İçerisinde sadece kavun, ananas ve çilek var.
Kavun, ananas ve çilek var.
Bu üçünü birlikte blenderdan geçirdik. E, dondurma kuplarına koyduk. Buzdolabında bekletiyoruz. Soğuk servis yapmak isterseniz içerisine e, kırılmış buz da koyabilirsiniz misafirlerinize verirken.
Evet. Evet.
Limonata yerine bile tercih edebilirsiniz. Hem serinletir hem ferahlatır, tatlı ihtiyacınızı alır ve vücudunuzdaki ödemleri de çözer ayrıca. İlaç gibi bir yiyecek yine.
İlaç gibi bir tatlı. İşte menümüz hazır.